Terörist başı Fetullah Gülen darbenin emrini yeşil cübbe giydiği o konuşmasında vermişti. Uzmanlar hem yeşil cübbenin hem terörist başının sözlerinin hem de beden dilinin açık açık artık harekete geçin çağrısı olduğunu söylüyor. İşte Gülen'in darbe emrini şifrelediği o konuşması.
Allah bir kariyeyi, bir beldeyi, bir ülkeyi, bir memleketi, bir coğrafyayı helakete maruz bırakmaz, helak etmez onları. İçlerinde ıslahçılar var ise şayet. O toplumu ıslah edip yeniden kendileri yapma istikametinde, kendileri olma istikametinde gayret sergileyen eğer bir kısım basiretli insanlar, mürşitler varsa, dilini kullanan, mantığını kullanan, gücünü kullanan, çevresini kullanan insanlar varsa Allah Celle Celaluhu o beldeyi helak etmeyecektir. Belli tavırlarınızla çok iyi idare edemeyen insanları o mevzudaki meşru hak ve adaletin, kanunun ve nizamın gerektirdiği usullerle esasen izaya getirebilirsiniz. Zararlı oluyorlarsa şayet o mevzuda izharı reyde bulunarak zalimlerin bir daha gelip başınıza musallat olmasına meydan vermeyebilirsiniz. Elinizin tersiyle onları itebilirsiniz. Millete zulmetmelerine meydan vermeyebilirsiniz.
Terörist başı darbe emrini işte bu sözlerle verdi.
Yeter diyen insanlar, onlara müjdeler olsun. Neyin var olduğunu, neyin yok olduğunu sizin yüksek firaset ve kiyasetinize havale ediyorum. Birilerini ümitlendirip bir yerdeki bir sistem
Gülen o gün ilk kez yeşil cübbe giymişti. Uzmanlara göre bu durum Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki uyuyan hücrelere bir şifreydi. Yine uzmanlara göre Gülen'in beden dili de çok şey anlatıyordu.
meydan vermeyebilirsiniz. Elinizin tersi firaset ve kiyaset lütfeyle.
Sürekli kolunu yukarı kaldırıp sertçe aşağı indirmesi o gece yaşanacakların aslında habercisiydi.
Yepyeni bir nesil, Kur'an gökten kendisine yeni inmiş gibi onu duyan, içtenleştiren bir nesil, onun haramına haram diyen, helalına helal diyen, ben bunların karşılığını ahirette almak istiyorum. Ne diye benim başımdan sağanak sağanak yağdırıyor?
Terörist başı ıslahçılar kelimesini özellikle vurguluyor, harekete geçin diyordu.
Ediliyorlarsa bunlar, diyebilirsiniz yani.
Gülen'in üzerinde raks edersiniz cümlesini iki kez söylemesi de yine çok dikkat çekiciydi.
Helalına helal diyen, hatta çok helal karlar. Acaba bunlara bir yerdeki bir sisteme karşı çıkmalarını sağladıktan veya vesile olduktan sonra onları sahipsiz bırakmışsınız. Çok iyi inanmalısınız. Islahçılar yoktu orada. Fesat çoktu. Fesat gırtlakta yaşanıyordu. Ümit vaat edici, toplumu ıslah edici bir kısım kimseler orada seferber değillerdi. Toplumun seferber olması lazımdı. Birileri zulüm ediyordu, diğerleri de zulüm karşısında dilsiz şeytan gibi susuyorlardı. Bela geldi, hepsine birden çarptı.
İmanla gidenler öbür tarafta mükafatlarını görürler. Serkarlar, sesini çıkarmayan insanlar var. Fesat dairesi içinde seslerini yükselten, yeter diyen insanlar, onlara müjdeler olsun. Neyin var olduğunu, neyin yok olduğunu sizin yüksek firaset ve kiyasetinize havale ediyorum. Umum İslam toplumu adına Kapadokya sakinleri, oradaki serkarlar adına konuşuyorum. Bütün bozguncuların, zalim idarecilerin, haksız yere insanların tepesine binen, her gün farklı bir yanlışla milletin, Müslümanın tepesine binen o zalimler karşısında eğer gerekli olan ıslah hareketi yapılmıyorsa, onlar kaybetmişler zaten. Fakat siz o mevzuda gerekli olan ıslahatı yapmıyorsanız, bir tavır koymuyorsanız, sesinizi yükseltmiyorsanız, yeter ey zalimler demiyorsanız, denmesi gerekli olan tavırla biz bize ait şeyleri çok iyi değerlendirmemiz lazım. Cereyan eden hadiseler karşısında gözyaşlarımın izleriyle her tarafı bir leke haline gelmiştir. Aylardan beri ağlamadan başka bir şey bilmiyorum. Allah bir kariyeyi, bir beldeyi, bir ülkeyi, bir memleketi, bir coğrafyayı helakete maruz bırakmaz. İçlerinde ıslahçılar var ise şayet. O toplumu ıslah edip yeniden elinizin tersiyle onları itebilirsiniz. Millete zulmetmelerine meydan vermeyebilirsiniz. Münkeri de ayaklarınızın altına alır, onun üzerinde raks edersiniz. Raks edersiniz.